Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel altmış adet top şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz çekiliş heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. Süper Loto çekilişimize özel sizler de görüyorsunuz. altmış adet top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numara belirleyecek. Büyük ikramiyeyi kazanmanız için bu altı şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Eğer sizler makine tarafından belirlenen altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz kazanacağınız büyük ikramiye bedeli altmış yedi milyon altı yüz seksen dokuz bin üç yüz yetmiş bir T L'dir. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak, heyecanla bekliyoruz. Ve saatleri kontrol edelim. yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor canlı yayında ve stüdyomuzda Süper Loto çekilişini başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Toplarımız makinenin içine girdi ve yüksek hava akımı teknolojisiyle çekilişimiz el değmeden gerçekleşecek. Süper Loto çekilişimiz için altmış adet top içerisinden birazdan sizler için altı şanslı numara belirlenecek. Heyecanla bizler ilk şanslı numaramızı şu anda canlı yayında bekliyoruz.
Evet, ilk numaramız geliyor. elli ilk şanslı numaramız. Bu arada tüm çekilişlerimiz bu akşam da dahil Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebiliyorsunuz. İkinci şanslı numaramız yirmi dokuz. Bir hatırlatma daha yapalım. Şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine tüm sonuçları sayfadan kontrol edebilirsiniz. Süper Loto çekilişi heyecanı devam ediyor şu anda. Büyük ikramiye için son dört şanslı numara kaldı. Heyecanla makinemiz tarafından şu anda belirlenen üçüncü şanslı numaramızı bekliyoruz. otuz yedi, üçüncü şanslı numaramızda. Evet, üç şanslı numaramız kaldı. Sizler altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde altmış yedi milyon altı yüz seksen dokuz bin üç yüz yetmiş bir T L ikramiyeyi kazanabileceksiniz. Dördüncü şanslı numara geliyor. kırk dört, dördüncü şanslı numaramız. Bu arada çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir ve böylece şansınızı da arttırabilirsiniz. Saatler yirmi bir otuz dört. Beşinci numaramız geliyor. yedi. Evet, tekrar hatırlatalım. Sizler beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Süper Loto çekiliş heyecanı devam ediyor canlı yayında. Makinemiz tarafından şu anda belirlenen altıncı ve son şanslı numaramız geliyor. Ve otuz iki, altıncı şanslı numaramız. Evet, Süper Loto çekilişimizi tamamladık. Sizlere belirlenen numaraları tekrar etmek istiyorum. yedi, yirmi dokuz, otuz iki, otuz yedi, kırk dört ve elli numara Süper Loto çekilişimiz için bu akşam makinemiz tarafından belirlenen altı şanslı numaramız. Büyük ikramiyemizi tekrar edeyim, altmış yedi milyon altı yüz seksen dokuz bin üç yüz yetmiş bir T L'dir. Çekiliş heyetine teşekkür ederiz. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik ettikleri için kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Evet değerli izleyenler, Süper Loto çekilişi bu akşam da sona erdi. Her salı, perşembe ve pazar günleri saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde çekiliş heyecanı devam ediyor olacak. Yarın akşam ise yirmide şans topu, yirmi bir otuzda çılgın sayısal loto çekilişiyle tekrar sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık, başarı, şans, huzur sizinle olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.